Televizyonu açıyorsunuz. Meclis yine karışık. Bağırıyorlar, birbirlerine hakaret ediyorlar, hatta kavga ediyorlar. İzliyoruz, şaşırıyoruz, üzülüyoruz. Bizim derdimizi anlayan yok mu orada? Bizim için mücadele eden yok mu? Yoksa sadece kendi aralarında mı kavga ediyorlar? Bizim vergilerimizle oradalar. Bizim sorunlarımızı çözmek için oradalar. Ama gördüğümüz tek şey kavga. Artık yeter diyoruz. Bizi temsil etmek için seçildiler. Ama bizi duymuyorlar gibi. Sadece kendilerini düşünüyorlar. Kendi isteklerini, kendi çıkarlarını düşünüyorlar. Peki ya biz? Bizim sorunlarımız ne olacak? Bizi kim duyacak? Bizim isteğimiz çok basit. Saygı istiyoruz. Birbirlerine saygı duymalarını, bize saygı duymalarını istiyoruz. Sorunları çözmek için uğraşmalarını istiyoruz. Kavga etmek yerine anlaşma yolları aramalarını istiyoruz. Biz bu ülkenin vatandaşlarıyız ve artık yeter diyoruz. Sesimizi duyun. Dokunulmazlık. Ne kadar da anlaşılmaz bir kelime. Sanki başka bir dünyadan gelmiş gibi. Bizim içimizden biri nasıl dokunulmaz olabilir? Bizim güvencemiz nerede? İşten atılma korkusu olmadan, kötü söz söylemeden, kavgaya karışmadan yaşamak istiyoruz. Peki ya onlar? Onlar için farklı kurallar mı var? Dokunulmazlık kalkanının arkasına saklanıyorlar. Bizden uzaklaşıyorlar. Bizim sorunlarımızı görmüyorlar, duymuyorlar, hissetmiyorlar. Sanki bizden farklı bir dünyada yaşıyorlar. Lüks içinde, gösteriş içinde. Bizim derdimiz onlara uzak. Peki bu mudur adalet? Halkın vekili olmak, halkın sorunlarına sahip çıkmak demektir. Halkın arasında olmak, onların dertleriyle dertlenmek demektir. Dokunulmazlık kalkanına sığınmak değil. Bu kalkanı çıkarın ve gerçeklerle yüzleşin. Bizim isteğimiz çok basit, adalet. Herkes için eşit adalet. Dokunulmazlık kalkanı olmadan, herkesin aynı kurallara uyduğu bir düzen istiyoruz. Bu kadar basit. Sabahın erken saatlerinde kalkıyoruz. Trafikte saatler geçiriyoruz. Patronun kızgınlığını, iş arkadaşının dedikodusunu sineye çekiyoruz. Neden? Para kazanmak için. Çocuklarımızın geleceği için. Peki ya onlar? Mecliste kavga ederken, hakaret ederken hiç mi düşünmüyorlar? Ben buraya nasıl geldim diye hiç mi sormuyorlar kendilerine? Halkın oylarıyla, halkın vergileriyle oradalar. Ama bizden çok farklılar. Bizim gibi yaşamadılar, bizim derdimizi bilmiyorlar. En ufak bir hatada işimizden olabiliriz. Ama onlar? Onlar için hiçbir şey değişmiyor. Halkın gözünde değerleri düşüyor belki. Ama koltukları sağlam. Peki bu mudur adalet? Bizim isteğimiz çok basit. Empati. Sadece bir günlüğüne bizim yerimizde olsunlar. Para kazanmanın ne demek olduğunu anlasınlar. Belki o zaman halkın değerini daha iyi anlarlar.
Düşünsenize. Milletvekilleri asgari ücretle çalışsaydı ne olurdu? Halkın sorunlarını daha iyi anlarlar mıydı? Yoksa meclis boş mu kalırdı? Sanırım hepimiz cevabı biliyoruz. Asgari ücretle geçinmeye çalışırken, mecliste rahat içinde yaşamak ne kadar da kolay geliyor onlara. Halkın derdini anlamaları için halk gibi yaşamaları gerek. Bizim soframızda ne var, neyle geçiniyoruz bilmeleri gerek. Asgari ücretle yaşamak kolay değil. Her kuruşun hesabını yapmak gerekiyor. Peki ya onlar? Onlar hiç tasarruf yapıyor mu? Yoksa halkın parasını boşa harcamaya devam mı edecekler? Bizim isteğimiz çok basit. Vicdan. Halkın parasını kendi paraları gibi harcamasınlar. Lüks içinde yaşamak yerine halkın sorunlarını çözmek için çalışsınlar. Asgari ücretle bir ay yaşasınlar. Bakalım o zaman da aynı düşüncelerde olabilecekler mi? Ücret adaletsizliği, iş disiplini. Bu kavramlar onlara yabancı. Onlar için hayat hep kolaydı. Ama bizim için değil. Bizim hayatımız mücadele, her günümüz bir savaş. Bizim vergilerimizle yaşıyorlar. Bizim vergilerimizle lüks içinde yaşıyorlar. Ama bize hesap soruyorlar. Bize çalışmak zorunda olduğunuzu söylüyorlar. Peki ya siz? Siz ne zaman çalışacaksınız? Siz ne zaman halk için çalışacaksınız? Emek hırsızlığına son. Adalet istiyoruz. Eşit işe eşit ücret istiyoruz. Bizim gibi çalışın, bizim gibi kazanın. Bakalım o zaman da aynı düşüncelerde olabilecek misiniz? Bizim sesimiz duyulsun artık. Yeter.